Daha yapıp seni de o dağın tepesinden sallandıracağım.
Seçim yapmalısınız Evdokya. Ya hayallerinizi seçeceksiniz ya da amcanızı seçeceksiniz. Karar sizin.
Alparslan ve Alpları zindanda tutulsun.
Yeni bölümde Kekaumenos ölecek mi? Evdokya ile Diyojen evleniyor mu? Tuğrul Bey neden Alparslan ve Alplerini zindana attı? Tüm merak edilen sorular bu videoda sizlerle. Akça Hatun ve Alpakut yeni bölümde çok mükemmel bir plana imza attı. Bu planı sevenler videoyu beğensin. Alpakut, Alparslan'la birlikte çok büyük bir plana imza attı. Akça Hatun da bu planın bir parçasıydı. Yeni bölüme bu olaylar damga vururken artık Kekaumenos'un sonunun yavaş yavaş geldiğini sizlere söylemek istiyorum. Çünkü Diyojen Kekaumenos'un ölmesini istiyor ve Kekaumenos'un yerine geçme tek hayali. Bu yüzden Evdokya ile işbirliği yapan Diyojen yeni bölümde Evdokya ile evlenmeye başlayacak. Bu da Kekaumenos'un artık sonunun geldiğini, Alparslan'ın tek rakibinin artık Diyojen olduğunu bize açıkça göstermiş oldu. Yeni bölümde Yenal Bey yine Alparslan'la uğraşmaya devam edecek. Yenal Bey ise yine Alparslan'ı ve Tuğrul Bey'i oyuna getirmiş olacak. Aslında Alparslan bu oyuna kalmasa da Tuğrul Bey yine Alparslan'ı Yenal Bey'in yüzünden zindana atacak diyerek yeni videoda görüşmek üzere diyelim. Yeni detaylarla sizlerle olacağız.